Merhaba sevgili dostum. Günümüzde insanları en çok etkileyen ruh sağlığı bozukluklarından biri depresyon, diğeri de anksiyete bozukluğu, kaygı bozukluğu. Gerçekten araştırmalar bunun bir pandemi gibi olduğunu söylüyor. Yani birçok insan depresyonda, depresyonda olunca değersiz hissediyorsun, umutsuz hissediyorsun. Hayatında her şey yolunda gitse bile böyle hissedebiliyorsun. Ama illa ciddi bir depresyon yaşamana gerek yok. Bazen haftalar boyunca, aylar boyunca depresif hissediyorsun. Modun düşük oluyor, keyif alamıyorsun hayattan, mutsuz hissediyorsun. İşte böyle olmana sebep olan bazı alışkanlıklar var. Bu alışkanlıkları ya çok erken yaşta öğrenmiş oluyorsun. Sana çok doğal ve normal geliyor ama farkında olmadan bu yaptığın şeyler, yani bu alışkanlıklar senin depresif hissetmene, modunun düşük olmasına ya da ciddi anlamda depresyon yaşamana sebep olabiliyor. Bugün bu videoda hem bu depresyona ya da depresif hissetmeye sebep olan alışkanlıklardan hem de alternatiflerinden bahsetmek istiyorum. Hazırsan başlayalım. En başta söylemek istediğim şey şu: üzgün olduğun ya da kötü hissediyor olman hayatının kötü olduğu anlamına gelmez. Bazen kötü bir gün geçiriyorsundur ve kötü bir gün geçirdiğin için hayatına genelleyemezsin. Ama depresif hissetmeye eğilimli olan insanlar ne oluyor biliyor musun? Ne yapıyor? E, o gün kötü bir gün ve diyor ki Allah'ım zaten hiç güzel günüm olmamıştı ki. Eğer böyle hissediyorsan ve bunu böyle yorumlama eğilimindeysen hemen güzel hissettiğin anları aklına getirmeye çalış. Çünkü zihin bir kere kaptırdığı zaman evet bugün kötü hissediyorum zaten hayatımda hiç güzel gün olmadı noktasına geliyor. Bu döngüyü bozmamız gerekiyor. Mesela bu genellemelere bir diğer örnek, mesela bir arkadaşınla gerginlik yaşıyorsun. Bir arkadaşın mesela senin doğum gününü unutuyor ya da senin yaptığın bir fedakarlığa aynı fedakarlığı ortaya koymuyor. Sen diyorsun ki zaten insanlar beni hiç sevmiyor. Ama bu genelleme yine bir genelleme. Burada şuna gelmemiz lazım. Ben sadece bu insanla bu problemi yaşıyorum. Aynı zamanda hayatımda bana gerçekten değer veren, beni seven insanlar var. Bunu kendimize manuel olarak hatırlatmamız gerekiyor. Yani şuna geleceğim. Bazen kötü bir gün geçiriyorsundur. Bu sadece kötü bir gün, kötü bir zaman geçirdiğin anlamına gelir. Geçmişi de böyle değerlendirmen anlamına gelmez. Bu düşünce alışkanlığını değiştirebilirsin bence. İnsan birazcık depresif olmaya meyilliyse, birazcık da böyle bir mod içerisindeyse mükemmelliyetçilik noktasına geliyor ve hayatındaki her şeyi ya hep ya hiç noktasında değerlendiriyor. Yani hayatının en zirve dönemleriyle kendisinin şu anını kıyaslıyor. Mesela şu anda zor bir zamandan geçiyor olabilirsin. Enerjin birazcık düşük olabilir. Hayata karşı motivasyonun düşük olabilir. Ve şu anda senin için sadece dışarı çıkıp beş dakikalık yürüyüş yapabilmen, günlük rutinlerini devam ettirebilmen, arkadaşlarınla üç beş dakika bile olsa sohbet edebiliyor olman bence müthiş bir şey. Ama sen bunu hayatının en mutlu olduğun anıyla kıyaslarsan hep ne oluyor biliyor musun? Ya hep ya hiç tuzağında ben hiçbir şey yapamıyorum ki, elimden hiçbir şey gelmiyor, hayatım bitti, mahvoldum gibi yorumluyorsun.
Ama şu anki bağlamla değerlendirmen lazım. Mesela şu anda tuvaletini yapabiliyor olmak sana bir mucize gibi geliyor mu? Gelmiyordur muhtemelen. Çünkü rutin yapıyorsundur genç bir insansan. Ama bir gün yaşlı bir amca bana dedi ki şu hayattaki en önemli şeylerden birisinin tuvaletini rahatça ve kimseye muhtaç olmadan yapabiliyor olmak olduğunu anladım. O an bana garip gelmişti ama hakikaten öyle. Çünkü yaşlısın. Belki bazı rahatsızlıklardan dolayı gazın, sancın olabilir, prostatın olabilir. Yapamıyorsun ya, o sancı hayatını mahvediyor. Yaşlı bir insan için bu çok önemli olabilir. Biz de eğer depresif hissettiğimiz bir dönemdeysek kendimizi hayatımızın zirvesiyle değil sadece şu anla değerlendirmemiz lazım ve şu anda bazen beş dakika yürüyüş yapabiliyor olmak bile o yaşlı amcanın söylediği gibi çişini yapabiliyor olmak kadar değerli bence. Yaptığın her küçük şeyi olumlu anlamda değerlendirmelisin. Ve yine en sık karşılaştığımız depresif hissetmeye sebep olan alışkanlıklardan birisi kurban rolünde olmak. Kurban rolünde olunca insan şöyle düşünüyor. Şu anda hayatım kötü, hiçbir şey elimden gelmez. Hastayım ben, hiç iyileşemeyeceğim. Yani kendisini hayatı üzerinde hiç etkisi olmayan bir insanmış gibi düşünmeye başlıyor. Böyle olunca da bu bir döngüye sebep oluyor ve diyorsun ki hakikaten hayatımda hiçbir şeyi değiştirme gücüm yok. Ama birazcık daha farklı bir noktadan bakmak gerekiyor. Evet, şu anda çözüm bulamamış olabilirim ama uğraşmaya devam ediyorum. Geçmişte benzer şeyler yaşadım ve bir şekilde içinden çıktım. İnsan kendini böyle durumlarda sadece şu anki dengesiyle, durumuyla değerlendiriyor ve bu da bence insanın kendisine yaptığı haksızlıklardan bir tanesi. Ve hayatımızdaki her zorluğun içerisinde edilgen ve kurban rolünde olmaktan çıkıp şu anda zor bir durumdayım ve bu zor durum hayata dair, insanlara dair bana bir şey öğretiyor. Yani ne yaptım? Kurban rolünden çıktım. Orada hayatım karşıma çıkarttığı zorluktan öğrenen etkin bir moda geçtim. Bu da yine bana iyi şeyler hissetmeme, toparlamama yardımcı olacak. Böyle kendimizi kurban rolüne sokarsak bunun arkasından hemen umutsuzluk, bir daha hiç düzelmeyecek, böyle o karamsarlık hali karşımıza çıkıyor. Depresyona sebep olan alışkanlıklardan birisi de ne biliyor musun? Hayattaki güzel olan şeyleri küçümsemek. Yani özellikle kendine dair güzel şeyler oluyor ya, onları önemsizleştiriyorsun. Mesela birisi sana iltifat ediyor ve sen diyorsun ki yani ne var ki diyorsun, bana acıdığı için böyle davrandı. İşte e, aslında böyle düşünmüyor, beni kötü durumda gördü, beni aciz gördü. O anda bana sanki sadaka verir gibi iltifat etti. Ama keşke öyle bir dünyada yaşıyor olsaydık. İnsanlar keşke birbirine e, böyle güzelce e, şefkat ya da sadaka olarak güzel şeyler söyleseydi ama maalesef öyle bir dünyada değiliz. Acımasız bir dünyadayız. Birisi sana güzel bir şey söylüyorsa muhtemelen hak ettiğin için. Mesela güzel bir iş başarıyorsun. Hemen o modda yine o güzel olan şeyi değersizleştiriyorsun. Ne var ki diyorsun. Herkes bunu yapar. Herkes bunu halleder. Öyle değil işte. Sen bunu yaptın.
Burada sağlıklı bencillik devreye girmesi gerekiyor. Kendini birazcık böyle güzel olan şeyler yaptığın zaman takdir et. Yani başka birinde gördüğün zaman belki alkışlayacağın şeyleri kendinde sıradanlaştırma. Sıradanlaştırdığın zaman hayattaki başarı ve iyi hissetme depoların boşalmaya başlıyor. Ve o depolar boşaldıkça senin modun daha sık düşmeye başlıyor. Sen daha sık depresif hissetmeye başlıyorsun. Bundan dolayı güzel bir söz mü duydun? Teşekkür et, sahiplen. Güzel bir iş mi başardın? Ben yaptım diyebilmen lazım. Çünkü çaba gösterdim, bunu başardım dersen o depoları doldurman daha kolay olacaktır. Ve duygular çok önemli diye düşünüyorum. İnsanın modu düşükken, yani aslında modumuz düşükken bir yol ayrımındayız. Ve modun düşükken hissettiğin duygular, modun düşükken bu arada önümüzde iki yol var. Birincisi modunun düşük olması ve sonra toparlaman. Diğer yolsa depresyonun karanlık böyle ormanın içinden geçtiğin dar vadileri diyebiliriz yani. Eğer bir şekilde o dar vadilere girmek istemiyorsan, depresyonun karanlık yollarına girmek istemiyorsan e, duygularını yargılamaman gerekiyor. Kötü hissedebilirsin, yetersiz hissedebilirsin, mutsuz hissedebilirsin. Bazen bu birkaç hafta da sürebilir. Ama ne yapıyorsun biliyor musun? Modern hayat bize hep mutlu olmayı dayatıyor. Her zaman mutlu olmalısın, hiç düşmemelisin, hiç kaygılı hissetmemelisin, hiç yetersiz hissetmemelisin. Mümkün mü bu? Bazen ben e, çıktığım seminerlerde, yaptığım toplantılarda kaygılı olduğumu, özgüven problemi yaşadığımı söylediğim zaman nasıl yani? Psikolog da mı bunu yaşıyor? Hayır, psikolog da insan ve hepimiz böyle şeyleri yaşayabiliriz. Böyle durumlarda güçlü olmalısın, işte hiç üzülmemelisin, işte görevlerini layıkıyla yerine getirmelisin. Hayır, belki de biraz üzülmene gerek var. Belki de biraz böyle tembellik etmene gerek var. Çünkü beden sana onu dayatıyor bir süre içerisinde ki sen dinlen, kendini toparlayasın diye. Ama sen böyle o yüksek standartlarını kendine dayatırsan ve hissettiğin insani duyguları devamlı acizlik gibi yorumlarsan o depresyonun karanlık yolları seni kendi içine çekebilir. Ve yine modumuz düşükken şöyle bir durum ortaya çıkıyor. İnsanlardan uzaklaşmak eğiliminde oluyoruz. Sanki onlarla beraber olunca daha kötü hissedecekmişiz gibi. İnsan yalnızlığa çekiliyor. Sosyal açıdan izolasyon dediğimiz bir durum ortaya çıkıyor. Telefonun çalıyor, açmıyorsun. Çünkü kimseyle konuşmak istemiyorsun. Arkadaşların davet ediyor, gitmiyorsun. Her zaman gittiğin insanlar, görüştüğün insanlar var. Sen bir adım atmıyorsun. Bu bir döngüye sebep oluyor. Bak diyorsun işte insanlar beni sevmiyor. Bak yapayalnızım. Kendini aslında kendi oluşturduğun yalnızlık e, çemberine hapsetmiş oluyorsun. Bu noktada böyle kendini birazcık illa eskisi kadar sosyal olmana gerek yok ama e, bağlantıda kalacak kadar e, ilişkide kalmaya özen göster. Birisi arıyorsa cevap ver. Arkadaşlar çağırıyorsa üçüne gitmiyorsan birine gitmeye özen göster.
Böyle olunca en azından hem kendine kafanı dinleyecek böyle sakin ve yalnız bir alan oluşturursun ama bir yandan tamamıyla insanlardan da kopmamış olursun. Bu çok ama çok önemli. Yalnızlık depresyonu çok fazla tetikliyor. Hatta depresyona sebep olan şeyler listesinde genelde ilk bir ikinci sırada yalnızlık var diyebiliriz. Eğer kendini yalnızlığa hapsedersen basit bir mod düşüklüğü, keyifsizlik bile depresyona dönüşebilir. Ve insan depresif hissederken biraz önce bahsettiğim gibi bir de yalnızlığa da hapsetmişsen kendini, düşünmeye başlıyor. Çok düşünmeye başlıyor. Geçmişi düşünüyor, geleceği düşünüyor ve böyle modun düşükken genelde aklına hiç güzel şeyler gelmez. Hep böyle başarısızlıkların, işte hayal kırıklıkların, insanlarla yaşadığın problemler. Halbuki belki çok daha fazla güzel şey yaşamışsındır ama aklına onlar gelmez. Böyle bir durum içerisinde kendimize bu noktada bunun bir aslında mod düşüklüğü ya da depresif hissederken zihinsel geviş getirme olduğunu hatırlatmamız lazım. Çok düşünmek böyle zamanlarda en büyük zehirlerden, en büyük böyle zehirli alışkanlıklardan bir tanesi. Ne yapacaksın peki? Yapılacak şeylerden bir tanesi şu açıkçası. Bu bir aslında e, hissettiğim duygu durumuyla ilgili bir problem ve şu anda ben bir zihinsel geviş getirme içine geldim ve böyle bir durumda şu o anı bırakıp dışarı çıkmak çok iyi bir çözüm. Yürüyüş yapmak çok iyi bir çözüm. Eğer enerjik hissediyorsan, minicik bile bir enerjin varsa e, bir arkadaşınla buluşmak çok daha iyi bir çözüm. Ama sen düşüncelerin içine dalarsan oradan çıkamazsın ve o düşünce çukuruna dalmaya başlıyorsan hemen onu durdurup yapabileceğin bir şeyler bul. Evi derleyip toparlamak, kitaplığını düzenlemek bile çok ama çok işe yarayacaktır. Bunu da tavsiye ederim. Eğer böyle geçmişe, geleceğe çok fazla takılırsan işin içinden çıkamazsın. Ve insan modu düşük olduğu zamanlarda böyle yemeği içmeyi unutabilir ya da hiç uyumamayı seçebilir, az uyuyabilir, yemeden içmeden kesilebilir ya da bazen aşırı yemek e, yeme noktasına gelebilir. Duş almayı bile böyle kendisine yük olarak görebilir. İşte kendisine bakmaz, üstüne yemek dökülür. E, o anda mesela onu değiştirmek içinden gelmez. Bunun gibi şeyleri fark ediyorsan eğer böyle kişisel bakımın, temel bakımın düşüyorsa buna müdahale etmek gerekiyor. Temel bakımı o anda yapmak, gerçekleştirmek zor gelebilir. Ama ne kadar zor gelirse gelsin lütfen bu konuda kendini zorla. Yeme düzenini, uyku düzenini en temelde bozmazsan zaten böyle genetik anlamda aşırı yatkın değilsen e, depresyona girme ihtimalin ciddi ölçüde azalır. Ve evin içerisinden çıkmıyorsun ya, işte kendine bakmıyorsun, saç baş dağınık, Evin içinden çıkmıyor olsan bile en azından birazcık güzel giyinmeye özen göster. Saçını başını toparla, yüzünü yıka, e, makyaj yapmak istiyorsan başkası için değil, kendin için yap. Yani her gün duş almaya özen göster. Bunlar bizim aslında depresyon böyle bir beyin sisi oluşturur. Böyle sanki sisli bir yolda yürüyormuşsun gibi olur. Öyle zamanlarda yolun içinde o yolumuzu kaybetmemizi engelleyen bir ipi tutmak gibidir. Yani e, tamamıyla seni sisin içinden çıkarmaz ama yolunu kaybetmeni de engeller. Temel bakım e, rutinlerimiz bizim en aslında işimize yarayan e, bakım yöntemlerinden bir tanesi. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum sevgili dostum. Yani depresif hissederken böyle hayata dair keyifli şeyler yapmak adına insan şey hisseder. Canım istemiyor ki. İstek gelsin, motivasyon gelsin, ondan sonra yaparım gibi. İnsanlarla görüşmek noktasındasındır. İstemiyorsundur. İnsanlarla görüşmezsin. Bu sefer daha kötü hissedersin. Daha da görüşmek istemezsin. Bu kar topu gibi büyümeye başlar ve dibe doğru çökmeye başlarsın. O mod düşüklüğü, keyifsizlik hali depresyona döner. Böyle zamanlarda ne yapmak gerekiyor? Şunu hatırlamak lazım. Eylem motivasyondan önce gelir. Yani eyleme geçeriz. Bir şekilde beş dakikada olsa yürüyüş yaparız. beş dakikada olsa ailemizle görüşürüz. İşte yemeğimizi hızlıca da böyle basit bir şey de olsa yemeye çalışırız. Bunun gibi aslında canımız istemese de eskiden bize iyi gelen, keyif veren şeylerin böyle küçük versiyonlarını yapmaya gayret etmemiz gerekiyor. Biliyorum bazen sen yaşıyor musun ki konuşuyorsun diyebilirsin. Kolay olsa gel kendin yap diye söyleyebilirsin. Ama birilerinin sevgili dostum sana bunu hatırlatması gerekiyor. Ve şunu söylemek istiyorum. Sen neler yaşıyorsun? Özellikle modun düşükken, depresif hissederken mesela kendini aşağı çeken ve yukarı çeken alışkanlıkların neler? Bunları bizimle yorumlar kısmında paylaşabilirsin. Söylediklerime katılıyor musun ya da karşı çıktığın şeyler var mı? En azından bana da bir geri bildirim olur. Bunları da yine benimle paylaşabilirsin. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum sevgili dostum. Bu arada bunu söylemek zorundayım. Videoyu beğendiysen beğenmeyi ve beğenmediysen, onu söylemeyeceğim tabii ki de. Beğenmediysen beğenmemezlik etme. E, ne söylüyorlardı? Bir söz var ya, memnuniyetinizi dostlarınıza anlatın, e, şikayetlerinizi bize söyleyin diye. Beğenmiyorsanız bir şey yapmayın. Yorum yazabilirsiniz ama e, kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi davranın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.